on yedinci PAGEV Plastik Endüstrisi Kongremizi açmaktan şeref duyuyorum. Bu seneki konumuzu plastik endüstrisinde gelecek olarak ana başlık olarak koyduk. Çünkü geçtiğimiz üç ila dört yıl, hatta Covid öncesinde başlayan süreçle bugün ve önümüzdeki üç dört yılın çok farklı yol kavşakları olduğuna inanıyoruz. Bunu üç açıdan değerlendirmek istedik. Bir, finansal riskler, iki, regülasyonlar, üç, yeşil pazar stratejileri.
PAGEV'in düzenlemiş olduğu bu önemli toplantıda sizlerle bir araya gelmekten ötürü ilk önce mutluluğumu ifade edeyim. Sizleri bakanlığım ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Yani dünyada malumunuz bir değişim süreci yaşıyoruz. Bu değişim sürecini ortaya koyup analiz eden, sonra bu değişimi bir fırsat aracı olarak görüp stratejiler geliştirme niyetiyle bir organizasyonda bulunuyoruz.
Plastik dünyada en çok kullanılan ürünlerden biri haline geldi. Niye? Benim çok sevdiğim kelime, ipekten daha yumuşak, çelikten daha sert olabilen muhteşem bir malzemeden bahsediyoruz. Çok kolay kullanılan, her yerde yer bulan, insanlık dostu çünkü çok ucuz, dünyanın geneline refahı getirebilen bir malzeme. Ama bu bütün bu pozitif özellikleri aynı zamanda eğer kötü bir tüketici davranışıyla birleşirse plastik kirliliği önemli bir sorun. Kongremizde de özellikle yeşil dönüşüm kapsamında yeni regülasyonları, yeni teknolojileri değerlendirdiğimiz bir imkan, bir platform oluşturuyoruz. Bu sene bu kongrenin on yedincisini düzenliyoruz. Dile kolay on yedi senedir yapıyoruz bu kongreyi. Sektörü bir araya getiriyoruz PAGEV olarak. Yarın da bizim otuz üçüncü yılını kutladığımız dünyadaki en büyük ikinci plastik fuarı olan Plast Avrasya Fuarımızı gerçekleştireceğiz PAGEV olarak. Bütün bunlarla birlikte bu kongrede hem bir dünyadaki plastik sektörünün network imkanını oluşturmak istiyoruz İstiyoruz. Bütün dünyadan gelen konuşmacılarımız var, dünyanın her tarafından. Uzmanlarımız var. Türkiye'nin çok kıymetli sektör uzmanları, firmalarımız hep birlikte bütün bu yenilikleri sektörle paylaşıyoruz bu kongrede.
Oldukça yetkin ve etkin bir toplantı. Kongrenin bu yılki başlığından da anlaşılacağı üzere dünyadaki değişimi de yakından takip eden, bu değişimi analiz eden, bu değişime karşı da stratejiler oluşturma niyetiyle bir araya gelmiş bir organizasyonu görüyoruz. Bu bizim için sevindirici. Sivil toplum örgütlerinin hem iş dünyasıyla hem kamuyla hem akademi dünyasıyla bu tip organizasyonlar yapması sektörü ileriye taşımada önemli bir katalizör görevi olarak görüyorum. Bu açıdan PAGEV yıllardır hem ulusal hem uluslararası arenada bir ekol de oluşturmuş durumda. Bu açıdan ben organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Biz Yalova Üniversitesi Polimer Malzeme Mühendisi olarak buradayız. PAGEV'in bu tür etkinliklerine katılmaktan büyük keyif alıyoruz. Ayrıca PAGEV tarafından da bu tür etkinliklere katılmak için destekleniyoruz. Sektörün aslında nitelikli insan gücünü <laughs> bizim Polimer Malzeme Mühendisi bölümünün mezunları oluşturuyor. Pek çok sektörde polimer malzeme mühendisleri yetişmiş insan gücü kaynağı olarak hizmet ediyor. Biz de bundan gurur duyuyoruz. Burada da hem eski mezunlarımızla hem de sektör temsilcileriyle bir arada olmaktan mutluyuz, gururluyuz.